Evet, bugün de hamurlu ekmek yapıyoruz. Kastamonu usulü orijinal hamurlu ekmek. Biz okla hamurlusu deriz arkadaşlar. Ama marketlerde, pastanelerde falan bazlama ekmek diye geçiyor. Eğer yağda kızartırsanız böyle bu şekilde adı gözleme. Yağ koymadan üstüne tereyağı sürdüğümüz zaman da biz bunu okla hamurlusu diyoruz. Bakın böyle teyzem yapıyor. Çok güzel. Açıyor burada da. Ah teyzeciğim, elin kolun dert görmesin.
Afiyet olsun.
Hamurun da bereketli olsun teyzoş.
Afiyet olsun. Amin inşallah.
Ne diyor anne kız? Yeni gelin gibi çeviremedim şeyi.
Benim şey acemilik oldu.
Teyzoş'cum, bu hamurun içeriğinde ne var acaba?
Un, un, tuz, maya.
Un, tuz, maya.
Evet.
Ee, ne kadar sertlikte yoğuruyorsun bu hamuru? Kulak memesi kıvamında mı? Yumuşak mı, sert mi?
Ya kulak memesinden biraz daha katı oluyor.
Evet arkadaşlar bakın. Göz göz oldu. Gördünüz mü mayalı hamurumuz?
Maşallah.
Maşallah, subhanallah böyle aynen.
Kardeşimin eline sağlık. Afiyet olsun.
Biz de böyle ailecek çok kızarmış seviyoruz. Böyle göz göz olacak. Teyzemin ankestresi. Maşallah teyze, ocağın falan da pırıl pırıl.
Teyzene sürpriz yaptık. Bugün teyzeni bastırdık.
Evet, biz teyzeme baskın yaptık arkadaşlar. Tesadüf oldu yani. Bir anda aklımıza geldi. O da böyle okla hamurlusu yapıyormuş.
Kısmetin yüzünden geldiniz.
Gel anne. Böyle çok güzel, mis gibi, bakın bakın bakın. Öyle. Yani dumanı üstünde bunun. Çok lezzetli. Cozur cozur. Vallahi. Evet arkadaşlar, hamuru da açarken böyle elinizle yaparsanız uğralı olmaz hamurunuz. Bakın. Anneannem de ne ederdi bundan, öyle değil mi?
Çok yapar.